Fransa'da yirmi yedi Haziran'da polisin açtığı ateş sonucu on yedi yaşındaki genç sürücünün hayatını kaybetmesinden bu yana düzenlenen gösterilerde polisle protestocular arasındaki çatışmanın dozu artarken karakolların, kamu binalarının, araçların kundaklandığı ülkede birçok kentte geceleri sokağa çıkma yasağı getirildi. Ülke genelinde otobüs ve tramvay seferleri iptal edildi. Protestoları bastırmak için devreye zırhlı araçlar girdi. Ülkenin birçok yerinde hala devam eden olaylı protestolarda şu ana kadar iki bine yakın kişi gözaltına alındı. iki yüzden fazla polis memuru yaralandı. Polis kurşunuyla hayatını kaybeden gencin anısına düzenlenen gösteriler başta Paris, Marsilya, Lyon olmak üzere ülke genelinde birçok kente sıçradı. Araçların ateşe verildiği, okulların, polis karakollarının ve kamu binalarının kundaklandığı gösterilerde polisle protestocular arasında sert çatışmalar yaşanıyor. Protestoların yayılmasıyla sahadaki kolluk kuvvetleri biraz yetersiz kaldı. Yetkililer gözaltına alınanların büyük çoğunluğunun reşit olmayan çocuklardan oluştuğunu açıkladı. Öte yandan Paris ve çevresinde toplu taşıma kısmi olarak askıya alınırken patlak veren sokak olayları nedeniyle valiliklere ülke genelinde saat yirmi birden sonra otobüs ve tramvay seferlerini iptal etme talimatı verildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Sözcüsü Ravina Shamdasani, polis kurşunuyla genç sürücünün öldürülmesi nedeniyle endişe duyduklarını söyledi. Shamdasani, Fransa'nın kolluk kuvvetlerindeki derin ırkçılık ve ayrımcılık sorunlarını ciddi şekilde ele almasının zamanıdır ifadesini kullandı. Fransa Dışişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler'in Fransız kolluk kuvvetleri hakkındaki ırkçılık ve ayrımcılığa ilişkin açıklamasını asılsız suçlama olarak niteledi. Ancak ülkedeki aşırı sağ siyasetçiler hükümete OHAL çağrısı yaptı ve aksi durumda iç savaş çıkacağını savundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkede çıkan olayların ardından tüm ebeveynleri sorumlu olmaya ve çocuklarını evde tutmaya çağırdı. Bunun yanında Nanterre kentinde birçok otobüs ve çok sayıda araç kundaklama sonucu kül olurken, Fransa'nın kuzeyinden itfaiyeciler Paris banliyölerindeki kundaklama olaylarına müdahale için bölgeye yardıma geldi. Marsilya'da ise birçok kuyumcu soyuldu ve birçok süpermarket zinciri ateşe verildi. Bazı protestocular da yangın söndürmeye gelen itfaiyecilere barikat kurarak engel oldu. Bazı göstericilerin de Paris'te koleksiyon parçası lüks bir aracı hedef alması görüntülere yansıdı. Lyon'da bir kişi eline aldığı silahla sokaktaki güvenlik kamerasına ateş açtı. Protestocular kentteki postaneye patlayıcıyla saldırdı. Rennes kentinde ise meydana konuşlanan bir zırhlıya protestocular havai fişeklerle saldırdı. Clamart'ta da polis karakolu havai fişeklerle hedef alınırken Persan'da da belediye binasına saldırıldı. Bina protestocular tarafından ateşe verildi. Fransız basınının İçişleri Bakanlığı'na dayandırdığı verilere göre çıkan olaylarda bin üç yüz elli araç ateşe verildi ve iki yüz otuz dört bina kundaklandı veya zarar gördü. Kamusal alanda iki bin beş yüz altmış noktada kundaklama yapılırken en az otuz polis karakolu ve on bir jandarma karakolu saldırıya uğradı. Adaletin tesisi için sükunet gerektirdiğini belirten Macron, vefat eden gencin ailesine onlarla dayanışma içinde olduğumuzu söylemek ve milletimizin sevgisini ona iletmek istiyorum. Öldürülen bir gencimiz var.
Bu affedilemez. Olay hızla yargıya intikal etti. Umarım adalet en kısa sürede yerini bulacak şeklinde açıklamada bulundu.